Merhaba Türkiye'nin güzel insanları, kanalımıza, Autofuturo'ya, hoş geldiniz. Bugün sizlerle geleceğin otomobil teknolojisini yeniden tanımlayan olağanüstü bir elektrikli S U V hakkında konuşacağız, Tesla Model Y iki bin yirmi altı. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın çünkü bu araç sadece bir S U V değil, aynı zamanda geleceğin sürüş deneyiminin bir önizlemesi. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın, çünkü her hafta sizler için otomobil dünyasından en yeni modelleri getiriyoruz. Tesla, her zaman yenilik, teknoloji ve sürdürülebilirlik denince akla gelen ilk isimlerden biri olmuştur. iki bin yirmi altı model Tesla Model Y, markanın bu vizyonunu daha ileriye taşıyor. Yeni tasarımıyla hem aerodinamik hem de estetik açıdan göz kamaştırıyor. Ön farları daha keskin bir forma kavuşmuş, hatları daha kaslı hale getirilmiş ve genel görünümü çok daha sportif bir duruşa sahip. Aracın gövdesi, Tesla'nın en yeni alüminyum alaşım yapısıyla güçlendirilmiş ve bu sayede hem dayanıklılık hem de hafiflik sağlanmış. İç mekana geçtiğimizde ise minimalizmin ve teknolojinin mükemmel uyumunu hissediyoruz. Geniş panoramik cam tavan, kabine doğal ışık dolmasını sağlarken ferahlık hissini artırıyor. Orta konsolda on beş inçlik yeni nesil dokunmatik ekran bulunuyor ve bu ekran üzerinden aracın hemen hemen tüm fonksiyonlarını kontrol edebiliyorsunuz. Direksiyonun hemen arkasındaki dijital gösterge paneli sürücüye hız, enerji tüketimi ve navigasyon verilerini son derece net bir şekilde sunuyor. Tesla'nın yeni yapay zeka destekli sesli asistanı da bu modelde çok daha akıllı hale getirilmiş. Artık sürüş esnasında ellerinizi direksiyondan ayırmadan birçok komutu sadece sesinizle verebiliyorsunuz. Performans tarafında Tesla Model Y iki bin yirmi altı, gerçekten etkileyici değerlerle karşımıza çıkıyor. Çift motorlu dört çeker sistemi sayesinde araç sıfırdan yüz kilometre bölü saniye hıza sadece üç nokta beş saniyede ulaşıyor. Maksimum hızı ise iki yüz elli kilometre bölü saniye olarak sınırlandırılmış. Elektrikli motorlar anında tork sağladığı için hızlanma hissi olağanüstü. Batarya tarafında ise Tesla'nın yeni dört bin altı yüz seksen hücre teknolojisi kullanılmış. Bu teknoloji hem menzili artırıyor hem de şarj süresini azaltıyor. Tek bir şarjla yaklaşık beş yüz elli kilometre menzil sunan Model Y, uzun yolculuklarda bile şarj endişesini ortadan kaldırıyor. Şarj sistemi de oldukça pratik. Tesla Supercharger ağı sayesinde aracınızı sadece yirmi dakikada yüzde seksene kadar şarj etmek mümkün. Ayrıca ev tipi şarj ünitesi ile gece boyunca tam dolum yaparak her sabah hazır bir şekilde yola çıkabilirsiniz. Güvenlik konusunda da Tesla Model Y iki bin yirmi altı, segmentinin en iddialı araçlarından biri, üç yüz altmış derece kamera sistemi, radar sensörleri ve yeni nesil otomatik sürüş asistanı sayesinde her zaman çevrenizdeki trafiği izliyor ve olası kazaları önceden algılıyor. Otomatik acil frenleme, şerit takip asistanı, adaptif hız sabitleyici ve kör nokta uyarı sistemi gibi özellikler standart olarak sunuluyor. Ayrıca Tesla'nın otonom sürüş sistemi, iki bin yirmi altı versiyonunda artık şehir içi sürüşlerde de daha akıcı bir deneyim sağlıyor.
Konfor açısından da Model Y iki bin yirmi altı beklentileri fazlasıyla karşılıyor. Elektrikli ayarlanabilir koltuklar, premium deri kaplamalar, yüksek kaliteli ses sistemi ve kablosuz telefon şarjı gibi özelliklerle donatılmış. Isıtmalı ve havalandırmalı koltuklar, dört bölgeli iklim kontrolü ve son derece sessiz kabin yapısı uzun yolculuklarda bile rahat bir deneyim sunuyor. Fiyat kısmına gelince, Tesla Model Y iki bin yirmi altının başlangıç fiyatı Türkiye'de tahmini olarak iki milyon beş yüz bin T L civarında olacak. Ancak versiyon ve batarya kapasitesine göre bu fiyat değişebilir. Tesla'nın sunduğu düşük bakım maliyeti ve uzun batarya ömrü ise bu aracı uzun vadede ekonomik bir yatırım haline getiriyor. Sonuç olarak, Tesla Model Y iki bin yirmi altı, sadece bir elektrikli S U V değil, aynı zamanda geleceğin sürüş deneyimini bugünden yaşatan bir teknoloji harikası. Hem performans, hem güvenlik hem de çevre dostu yapısıyla dikkat çekiyor. Eğer siz de yeniliklere açık, güçlü ve teknolojik bir otomobil arıyorsanız Tesla Model Y iki bin yirmi altı tam size göre. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olun, AutoFuturo ailesine katılın ve bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşın. Geleceğin otomobillerini birlikte keşfetmeye devam edeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Araba Yüksek Voltaj Türkiye.